Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Coastline Goat klanından obj iki yüz altmış ile karakol haritasında sekiz, dokuz ve on seviye tankların olduğu bir maçta efsane bir performans sergilemiş. Her ne kadar maç sonu biraz üzücü olsa da yine de iki yüz altmış severler için güzel bir maç çıkmış. Donanım olarak tahvilli sürgü, tahvilli turbo ve deneysel iç yapılandırma kullanıyor. iki yüz altmış arkadaşlar biliyorsunuz harekat görevlerinin dördüncü seviye, yani en büyük ödülü, ödül tankı. Oldukça sağlam bir yan zırhı vardır. Özellikle müfreze savaşlarında çok tercih edilmesinin sebebi budur. Absürt atışları sektirebilir. Fakat ön zırhı biraz zayıftır. Tam bunu söylediğim sırada da dostumuz Coastline ilk atışını yapıyor ve dört yüz kırk yedi hasarını vuruyor. Arkadaşlar normal mermisi, şöyle bir kamerayı kendi kamerama alayım. iki yüz altmış deliyor, dört yüz kırk vuruyor. Heat mermisi üç yüz kırk deliyor ki ağır tankların içinde V Z yüz on bir beş A, yüz on üç, iki yüz yetmiş yedi gibi, ondan sonra T yüz on E beş gibi delişi en yüksek tanklardan biridir. Patlayıcısı ise arkadaşlar altmış sekiz delip beş yüz otuz vuruyor. iki yüz altmış benim hesabımda da var arkadaşlar. Severek oynadığım bir tanktır. Müfrezelerde oldukça fazla kullanıyoruz. Özellikle bir hattı çabucak düşürme amaçlı, o hatta hızlıca geçme amaçlı kullanıldığında çok iş yapabilen bir tank. Dostumuz Progetto'ya da bir dört yüz altmış daha vuruyor ve dokuz yüz dokuz hasara yükseldi. Bu hattı salmak istemiyor. Gold mermisine geçti. Bir tık tam nişan almadan atış yaptı. İsabetli oluyor fakat delmedi T Type yetmiş biri. Görür görmez atışını yapıyor. dört yüz seksen dokuz daha vuruyor. Arkadaşlar bu arada ağır tankların arasında en isabetli toplardan biri iki yüz altmıştadır. Belki en isabetlisi diyebiliriz. Yani düşey dengeleyici, nişan alma falan kullanmanıza gerek kalmadan gayet efektif sonuçlar verebilir. Bu arada Type yetmiş birin kapolasından güzel bir atışla onu üç yüz otuz cana düşürüyor.
Kapolasına nişan almaya çalıştı. Tabii yetmiş bir kapolayı saklamaya çalışıyor. Ta arkalarda elli üç T P var fakat atış isabetli olmadı. Type yetmiş bir fazla kaşındığı için garaja doğru yola çıktı. Bu arada ön hatta oynadığı için spot hasarları da veriyor. İleride bir dört yüz otuz açık tam nişan aldı fakat atış isabetli olmadı. Biz böyle genel bilgilerden falan konuşurken Coastline iki bin altı yüz on üç hasara ulaştı. elli üç T P'den gereksiz bir atış yedi. Alt plakasını gösterdi sanırım. Tekrar tepesine doğru nişan alıyor. dört yüz kırk dokuz hasarını daha vurdu. Yani iki yüz altmışın gold mermisi arkadaşlar. elli üç T P gibi sekiz seviye tankları kafadan gözden her yerden delebilir. Tekrar çıkıyor elli üç T P. Atış gelmedi. Sanırım artık yavaş yavaş ileri doğru basacak. elli üç T P de artık tek atışlık duruma düştü. Bu arada Progetto geliyor arkasından. Coastline'ı arkalamaya çalışıyor diye tahmin ediyorum. Onu da garaja kolaylıkla gönderip üç bin altı yüz elli altı hasar iki kile ulaşıyor. Oyun üç iki, can puanında bir bin yedi yüz kadar gerideler. Uzaklardaki dört yüz otuz tekrar açılıyor. Bu arada burada bir T altmış dokuz var. Tam nişan almadan attı fakat vuruyor ve altı yüzde spot yazdırıyor hanesine. elli üç T P'ye bir atış denedi fakat dağılımdan dolayı sanıyorum toprağa gitti mermisi ve elli üç T P'yi de garaja gönderip üçüncü killini çekiyor. Felis bir zorlama atışla beş yüz vuruyor. Şanssız bir atış yedi. Felis'in de dört yüz seksenlik alfası bazen sıkıntı yaratabiliyor. Yeni biliyorsunuz savaş kartında kırk aşamayı tamamladığınızda üç bin beş yüz altın karşılığı alabildiğiniz bir dokuz seviye premium tank. Felis bir atış daha yapıyor. Bu sefer de beş yüz otuz altı vuruyor. Ve Coastline dostumuzu beş yüz otuz canda bırakıyor. Bu seferki atış isabetli olmadı.
Atış isabetli fakat delmedi. Kritik verdi sadece. Yani Coastline önde agresif oynamaya kararlı arkadaşlar. Atış da yese pozisyonunu bozmamaya çalışıyor. Bu arada hem sektiriyor hem hasar atıyor. dört yüz otuz yaklaşıyor tekrar. Onu taretinden de rahatlıkla delebilecek durumda. dört yüz kırk yediyi de ona vuruyor. Yalnızca üç gold mermisi kaldı. Güzel bir atış. Kapolayı tam gördü. altı bin yüz doksan bir hasara yükseliyor. dört yüz otuza bir de beş yüz yapıştırıyor. dört yüz otuz şansını fazla zorladı. Ve burada avcılar mavcılar açılıyor. Bu arada gold mermisi artık bitti. Sadece A P C R ve iki tane patlayıcı mermisi kaldı. V T A Uf'ta yedi yüz ellilik büyük top var arkadaşlar. Eğer hani delebilirse çok sıkıntı yaratabilir. Bu arada dört yüz otuzu da garaja gönderiyor ve dördüncü killini çekti. yedi bin yüz yetmiş bir hasara yükseliyor. Bir tane de V T A Uf'un ağzına vurdu. yedi bin altı yüz hasar. Şu ana kadar takımını oyunda tutan isim Coastline oldu. Bir patlayıcı daha vuruyor V T A Uf'a. V T A Uf'lar da patlayıcı atmaya başladı delemeyince. Geriden geçen Kilana'yı gördü. Fakat atışı tam ayarlayamadı. Bir atış daha yapıyor V T A Uf'a. Artık mermisi tükenmek üzere. Oyun hala açılmadı arkadaşlar. Yani bütün mermilerini yaktı. sekiz bin altı yüz hasara yükseldi. Ama takımı Coastline kadar kararlı oynamıyor. Bu da büyük bir sorun. Can puanında da yaklaşık dört bin üç yüz dört bin dört yüz kadar gerilediler. Bu arada bir mermi daha yapıştırıyor. dokuz bin hasara yükseldi. Bu hatta bayağı zarar verdi. Kendisi de eridi ama V T A F'u bekliyor. V T A F çıkmadı bir türlü. <clears throat> Takımı erimeye devam ediyor arkadaşlar bu arada. Yani Coastline oyunu ne kadar tutmaya çalışırsa çalışsın takımı oyunu tutunamadı. Bir patlayıcı daha vuruyor. beş yüz altmış altı yüksek, bayağı iyi rolluyor. dokuz bin altı yüz elli altı, elli hasar, altı bin üç yüz sektirme, bin altı yüz spot hasarı verdi. Yani Coastline üzerine düşeni yaptı fakat vallahi niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bir anda oyun kapandı. Fakat takımı Coastline'a yardımcı olamadı. Karşıdan bir Scorpion G geçiyor. Onları göremedi. Geri dönüyor, savunma pozisyonu alacak. Çünkü artık oyun on bire altı ve beş bin can puanı gerideler. Yani bu da dostumuzun şanssızlığı olmuş bence. Tabii ki bu bir takım oyunu. Tek başınıza bir yere kadar maçı taşıyabilirsiniz. Şimdi geri dönüyor. Biraz hızlanalım arkadaşlar. Boşuna oraları beklemeye gerek yok. Buradan savunma pozisyonu alıp sanıyorum varlığıyla tehlike yaratmaya çalışacak. Bir tık daha ileri doğru yanaşıyor. En azından on bin hasara çıkmayı istiyordur diye düşünüyorum. Çünkü yani hem kendi takımı pasif hem karşı taraf biraz pasif. Böyle olunca ister istemez dostlar oyun biraz yavaş ilerliyor ve en istemeyeceği tanklardan biri geliyor aşağıdan. T doksan beş gösterdi alt plakasını ve on bin hasara ulaşıyor arkadaşlar. Oyunun son üç dakikası kalarak. Ama şöyle bir sorun var. Yalnızca bir tane mermisi kaldı. Bir dört yüz, dört yüz ile beş yüz arası bir hasar daha atıp maça veda edebilir. Şurayı bir hızlandırayım arkadaşlar. Rakip de çok basmaya istekli değil gibi.
Ve bu atış B Z yüz yetmiş altıyı bulmuyor. Artık Coastline dostumuzun yapabileceği hiçbir şey yok. <clears throat> Bundan sonrasını hızlandırabiliriz arkadaşlar. Çünkü mermisi kalmadı dostumuzun. Buralarda sadece varlığıyla tehlike yaratmaya çalışacak diye tahmin ediyorum. İleri geri yaparak zaman geçirmeye çalışıyor. Bir tık daha hızlandırıyorum dostlarım. Ekran ayarlarınızla oynamayın. Çünkü maç bu şekilde sonuçlanacak muhtemelen. İleri doğru basıyor. Sadece varlığıyla tehlike yaratmaya çalışıyor ve maçın berabere bitmesini sağlıyor dostumuz. Yazık olmuş. Çok da agresif ve güzel oynamıştı. Berabere bitmesi şanssızlık. Savaş sonuçlarına gelecek olursak arkadaşlar, tankası geliyor. Maşallah madalyası dediğimiz yüksek kalibre ve çelik duvar madalyaları geliyor. on bin seksen dokuz hasar, dört kill, dokuz yüz üç baz deneyim almış. kırk atış yapmış, yirmi beş isabet etmiş, yirmi üçü delmiş rakibi. Mermilerini biraz hoyratça kullandı ama yapacak bir şey yok. Bu maçta böyle olmuş. Tebrik ederim. Başka videolarda görüşürüz.